Herkese merhaba. Ben Mustafa. Bu videomda bakın şu şekilde şu iki tavuğumuz kaldı. Bugün günlerden cumartesi, pazar günü tavuk pazarına gidebilirsem bunları da satacağım. Daha aşağı inecek. Bakın şuraya şekil yemlerini attım. Gündüzleri bırakamıyorum kendilerini. Bu da çok akıllı. Şu şekilde kılavuz yumurtalar koy. E, folluk yumurtalar koydum. Şimdilik fazla bir video gelemeyecek. Fakat ileride gelecek. Son durumda bu şekilde. Sularda kalmamış bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.